Arkadaşlar bugün bir KK'lık çekiliş açıklayacağım. Bugün cuma günü yaptığım bir KK'lık çekilişi 2 gün sonra açıklayacağım dedim. Katılan kişi sayısı şu an bakayım 39 kişi, 44 yorum vardı. 39 kişiden çekeceğim. Normalde isterdim şey yapardım da 2KK falan yapardım da bir sonraki cumaya falan 2KK yaparım ya. Şimdi katılan sayısı biraz fazla da bu seferlik şanssız böyle olsun. Bu arada çekilişlerde şunu fark ettim. Şimdi normal kurallara aykırı değil bu da. Mesela bir kişi farklı hesaplardan, farklı YouTube hesaplarından çekilişe katılıyor ya. Şunu da şu şekilde çözüm yapacağım. Mesela bir kişi kazandı. Adı zaten yazıyor. O kişi aynı anda farklı hesaplardan yazdıysa çıksa bile ona vermeyeceğim. Sadece bir kere kazandı zaten. Bir kere kazanmış. Ondan dolayı bir daha vermeye gerek yok. Ama tabii farklı hesaplardan katılabilirsiniz çekilişlere. Buna da bir şey demem. Çünkü kurallara aykırı değil. Sonuçta ben YouTube hesabına göre çekilişe katılmasına izin veriyorum. Bu da bir emek sonuçta. Farklı hesaplar açıp farklı şey yapmak için, çekiliş kazanmak için bir taktik yani. Ondan dolayı buna bir şey demiyorum. Ama sadece bir tane kazanabilirsiniz. Daha fazla kazanamazsınız. Onu söyleyeyim bunu yapanlar için. Şimdi hemencik kazanana geçelim bakalım kim kazanmış. Dark Lord BC. Kanka sen kazandın. Tebrik ederim. 1KK'yı ben şimdi sana yazarım. Olursa veririm. Bir sonraki çekilişte de gözükmek üzere. Lan görüşmek üzere. Konuşamadım. Sıcak beni bayılttı ya. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videoları devamlı atmaya çalışacağım da bu aralar sıcaklar biraz ilerledi. Ondan dolayı yorgun oluyorum. Bazı günler atamayabilirim. Ama elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.